Velilerimiz, öncelikle her birinize sağlıklı günler diliyorum. Bildiğiniz gibi hepimiz, ülkemiz, dünyamız salgın sürecinden geçiyoruz. Bu süreci en zararsız, en hasarsız şekilde atlatabilmek hepimizin ortak duası. İnanıyoruz ki bu günleri de hep beraber atlatacağız. Ara tatile girerken öğrencilerimizden bir haftalık ayrılığı planlamıştık. Ancak salgın süreci bizi dört Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar öğrencilerimizden maalesef ki bedenen ayırdı. Biz Şükran Öney Anaokulu olarak uzaktan eğitim sürecine zaten halihazırda uzaktan eğitimi tercih etmiş olan öğrencilerimizle devam ediyorduk. Bundan sonrasında da tüm öğrencilerimizi kapsayacak şekilde uzaktan eğitim çalışmalarımıza E B A Canlı Ders platformundaki paylaşımlarımız ile, aynı zamanda Zoom üzerinden yapacağımız çalışmalar ile, WhatsApp üzerinden etkinlik paylaşımlarımız ile öğrencilerimizin hakkı olan eğitim haklarını titizlikle yerine getireceğimizi bilmenizi isterim. Okul aile işbirliğine her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğumuz bu süreçte biz bilinciyle bu zor günleri de başarılı ve sağlıklı bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Değerli velilerimiz, sizlerden ricam bu zorlu süreçte çocuklarımızın yanında karamsar, kaygılı konuşmalar lütfen yapmayalım. Çünkü sizin bu umutsuz duruşunuz onlar üzerinde olumsuz etkiler oluşturacaktır. Psikolojik açıdan onları güvensiz hissetmelerini, iz bırakıcı etkiler oluşturmalarını sağlayabilir. O nedenle daha ümit dolu, rahatlatıcı konuşmalar ile çocuklarımızın huzurlu bir süreç geçirmelerini sağlayalım. Her zaman olduğu gibi bu dönemde de sizlerin desteğinize çok ihtiyacımız var. Çünkü bizim bu süreçte eğitim adımlarımızın en büyük ilerleyişinin katkısı sizin bize ve eğitimimize olan inancınızla mümkün olacaktır. Çünkü bildiğiniz gibi ve bizlerin sizlere hep söylediği gibi okul öncesi eğitim olmazsa olmaz, ertelenemez ve asla vazgeçilemez bir temel eğitim basamağıdır. Bizlere gönülden inanarak, güvenerek emanet ettiğiniz çocuklarımız için hep beraber eğitimimize durarak değil, yürüyerek değil, koşarak devam edeceğimizi hem size, hem öğretmenlerimize, hem minik öğrencilerimize güvenim tamdır. Biz bir aileyiz ve bu gönül birlikteliğimizle birlikte inşallah sağlıkla tekrar kavuşacağız. Sizlere inanarak eğitim öğretim sürecimize gösterdiğiniz duyarlılık, sabır ve çabanız için şimdiden Şükran Öney Anaokulu olarak çok teşekkür ediyorum. Özellikle sağlık çalışanı velilerimize güç, kuvvet ve kolaylıklar diliyorum. Sağlıkla tekrar çocuklarımızla yüz yüze kavuşuncaya kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.